Doğrudan halkın oyuyla seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı sıfatıyla ülkemizin ve milletimizin işte bu birliğinin, beraberliğinin, kararlılığının temsilcisi olmaya çalışıyorum. Yatıyorlar, kalkıyorlar. İşte bakıyorsun ana muhalefeti kaçak saray. Yavru muhalefeti kaçak saray. Kaçak saray kadar başınıza taş düşsün. Ya ne kaçak sarayı be? Yani bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı makamının kaçak saray gibi bu tür şeylerle ki Danıştay'ın verdiği bunca kararlar var. Yıpratılması diye bir şey olabilir mi? Bak önce ne diyorlardı? Biz oraya gitmeyiz. Ama daha sonra ne demeye başladılar? Çağrılırsak gideriz. Ya zaten eninde sonunda bunu yapacaksınız. Kuzu kuzu geleceksiniz. Başka çareniz yok.